Merhaba arkadaşlar. Bir eğitimci olarak sınavlarla ilgili bütün merak edilen soruları yanıtlayacağım. Biliyorsunuz ikinci dönem sınavları tercihe bağlı olarak iptal edildi. Bununla ilgili çok fazla merak edilen sorular var. Şimdi size merak edilen soruları şekillerle anlatacağım arkadaşlar. İkinci dönem sınavlarına girmeyi düşünüyorsun. Sınava girmek için istediğin dersi seçme durumun var mı? Hayır arkadaşlar, ikinci dönem sınavlarına girmeyi düşünüyorsan ders seçme durumun yok. Yani fizikten düşük almıştın, fizik dersinden ikinci dönem sınavına girebilir misin? Eğer ikinci dönem sınavlarına girmeyi düşünüyorsan bütün ikinci dönem sınavlarına gireceksin arkadaşlar. Ders seçme durumun yok. Gelelim ikinci merak edilen sorulardan birisine. Sınıf geçme ortalaması hangi döneme göre olacak? Birinci dönem sınavına girmiştin. İkinci dönem sınavlarına da girmeyi düşünmüyorsun. Düşünmüyorsun ikinci dönem sınavlarına. Birinci dönem sınavına ise girmiştin. Bu durumda birinci dönem not ortalamasına göre sınıf geçme uygulaması gündeme gelecek. Yani sen ikinci dönem sınavlarına girmediğin için birinci dönem not ortalamasına göre sınıf geçme uygulaması gerçekleşecek. Sınıf geçme ortalaması hangi döneme göre olacak? Ama bu sefer birinci dönem sınavına girmiştin. Mayıs ayında da ikinci dönem sınavlarına girdin. Yani Mayıs ayındaki sınavlara girdin. Birinci dönem sınavlarına da girdin. Hangi döneme göre sınıf geçme uygulanacak? İstediğin dönemi seçme durumun var mı? İkinci dönem notların diyelim ki yüksek, birinci dönem notların düşük veya birinci dönem notların yüksek, ikinci dönem notların düşük. Böyle durumda eğer Mayıs ayında ikinci dönem sınavlarına girmişsen istediğin dönemi seçme durumun yok. İkinci dönem not ortalamasına göre sınıf geçme uygulanacak. Yani arkadaşlar ikinci dönem sınavlarına girdiniz, notlarınız birinci döneme göre düşük. Ben birinci dönem notlarını tercih edebilir miyim diye sorular geliyor. Eğer Mayıs ayında ikinci dönem sınavlarına girecekseniz sınav sonucunuz ne olursa olsun ikinci dönemin not ortalaması sınıf geçmede geçerli olacak arkadaşlar. Birinci dönem sınavına girmiştin. İkinci dönem sınavına ise Mart ayında girmiştin. Biliyorsunuz bazı okullar Mart ayında ikinci dönem sınavlarını yaptı. Peki bunlar tercih hakkına sahip mi? İstediğin dönem notunu seçebiliyorsun arkadaşlar. Eğer Mart ayında sınava girmişsen istersen birinci dönem notlarını seçebilirsin, istersen ikinci dönem notlarını seçebilirsin.
Proje ödevi hangi durumda ve hangi dönem için geçerli olacak? Proje ödevi arkadaşlar ikinci dönem sınavlarına girersen ikinci dönem notları için geçerli olacak. Eğer ikinci dönem sınavlarına girmezsen proje ödevi geçerli olmayacak arkadaşlar. İkinci dönem sınavına girmezsem ikinci dönem performans notları verilecek mi ve verilmiş olan bu performans notları geçerli olacak mı? Eğer ikinci dönem sınavlarına girersen ikinci dönem performans notları geçerli olacak. İkinci dönem sınavlarına girmezsen ikinci dönem performans notları geçerli olmayacak. Yani sınav varsa performans var, sınav yoksa performans yok arkadaşlar. İkinci dönem sınavına girmek düşünülmüyorsa ne yapılmalı? Yani ben ikinci dönem sınavına girmeyi düşünmüyorum. Ne yapmam lazım? 21 Mayıs 2021 tarihine kadar veli dilekçesiyle okul idaresine başvuru yapılması gerekiyor arkadaşlar. Başvuru dilekçe örneği kanalımızda topluluk bölümünde yayınlandı arkadaşlar. O örneğe göre sizler de kendi dilekçenizi oluşturup okul idaresine velinizin imzasıyla teslim edebilirsiniz. Arkadaşlar, bir öğretmen olarak merak edilen soruları sizlere şekillerle anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bizi takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.